Sevgili Desifon Elektronik takipçilerim, bugün sizlere iki bin yirmi iki model yeni sezon yapmış olduğumuz yüksek kaliteli, yüksek güçlü arkadaşlar crossover kartlarımızın ton seçme özelliği ve bağlantılarından bahsetmek istiyorum. Şöyle müşterilerimize, değerli müzisyen kardeşlerimize gönderiyoruz. Her defasında arayıp soruyor. Abi işte bas biri nereye bağlayalım, bas ikiyi nasıl bağlayalım, ton seçme özelliği nedir? Tekrar hatırlatmak istiyorum. Lütfen bu vi-, videoyu, e, bizim kartlarımızı kullanan değerli müşterilerimiz, değerli arkadaşlar, müşteri de demek istemiyorum, değerli kardeşlerimize tekrar hatırlatmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu kartımız, e, tiz seviye seçmeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Artı tiz. Eksi tiz arkadaşlar, hiç yerinden sökmüyorsunuz kablosunu. Normal çalışma modunda artı tiz yerine taktık. Açalım bakalım. Bu birinci kullanım şekli arkadaşlar. İkinci kullanım şekli, sol tarafta bir tane, e, pirinç pin göreceksiniz arkadaşlar. Budur. Buraya da taktık. Ton farklar var arkadaşlar. Bunu belirtmek istiyorum. Tam şarkı bitmiş şansla. Evet arkadaşlar. İkinci pozisyonda bu. Tekrar devam ediyoruz. Artı tize alıp bu soketimizi yerine takarsak daha yüksek tiz elde edeceğiz arkadaşlar. Ha, bu da mı yetmedi? Hiç önemli değil arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Eksi on iki desibel zayıflama yerinden herkesin yaptığı gibi piyasadakilerin e, e, crossover'larda genelde böyle kullanıyorlar ama biz on sekiz desibel kullanıyoruz. Daha yüksek ses isteyenler için bu şekilde de bağlayabilirler. Ha, öneriniz ne derseniz benim önerim şu arkadaşlar. Bunu normal tiz yerine takın. Bunu boş bırakın. Ha, yüksek volüm isterseniz bunu yerine takın. Korumalar aynıdır. Hiçbir sıkıntı olmaz. Şimdi diğer tarafa gelelim arkadaşlar. Bu çok özel bir arkadaşımıza yaptık. Bas, e, ba-, buradaki bağlantılardan bahsedelim. Bu tam dört yollu bir crossover arkadaşlar. Artı mid, artı bas iki, artı bas bir, artı giriş, eksi giriş, ba-, eksi bas bir, eksi bas iki, mid. Bunda şöyle arkadaşlar.
Şu ar- arkadaki bas bobini alt hoparlör, yani özellikle kule ya da dört yollu hoparlörler için alttaki hoparlöre şu şekilde bağlanacak. Eksi bas bir ile artı bas bir hoparlörleri arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu iki yere bağlayacaksınız alt hoparlörleri. Ortadaki hoparlörü artı bas iki ile eksi bas ikiye bağlayacaksınız. Mitler zaten belli arkadaşlar. Tizi anlatmıştım ön tarafta bu şekilde. Çünkü neden? Arkadaşlar çok ciddi bir e, bu kartlarda e, bobinler ve frekanslar arasında çok büyük bir fark var. Şimdi onu da göstermek istiyorum size. Tizi bilinçli olarak kapattım arkadaşlar. Arkadaşımız e, özellikle siparişinde dedi ki abi benim bas birlerim alttan çok e, bas gelsin dedi. Tabi gerçi sap bas hoparlörü yok ama düşük frekanslarda okuttuk. Arkadaşlar değerleri söylemiyorum. Sonra tenkit oluyor. Arkadaşlar kendi kafalarına göre yorum yapıyor. Zaten bizim kartlarımızın hiçbiri birbirine benzemez. Bize gelen hoparlörün özelliklerine göre sarımlar yapılır. Kondansatörler ona göre takılır. Bas birde bir daha dinletiyorum. Gayet güçlü bas arkadaşlar. Tekrar bas ikiye alıyorum. Gördüğünüz sesinden bile zaten belli oluyor arkadaşlar. Daha takar tak. Daha az. Daha böyle yüksek frekanslarda kesim yaptık. Mitlerde, mitlerde arkadaşlar mitleri de takalım. Görmüş olduğunuz gibi istekleriniz doğrultusunda tabi e, frekans değerleri hesaplandıktan sonra kartlarımızı yapıyoruz. Kartlarımızda arkadaşlar tüm korumalar mevcut. Şuradan sanırım görebiliyorsunuz. Arkadaşlar çekimi bu arada otomatik bir yere taktım. Kimse yok, pazar günü olduğu için bugün tek başıma yapıyorum. O yüzden kusura bakmayın çekim hatalarından dolayı. Tüm korumalar mevcut arkadaşlar. Bas dönüşüm direnci de var. Arkadaşlar onu da söyleyeyim. Birinci sınıf audio kondansatörler var. dört, dört ayrı bobin var arkadaşlar. Bir tane burada gömülü var. Bu var. İki tane de bas bobinler var.
Arkadaşlar kaliteli ürün isteyen, gerçekten böyle tam anlamıyla e, verim almak isteyen ekstra modelimizi tercih edebilir. Standart modellerimiz de gayet güzel ama arada ciddi farklar var. Yapım farkı, zaman farkı, altı saat sürüyor arkadaşlar bunlar. Yani öyle e, çok kolay olan şeyler değil yani. Bunu bilmenizi istiyorum. Emek var. E, dediğimiz gibi kompakt yapıya sahip arkadaşlar. dört tane vidalama delikleri var. Ortalama arkadaşlar bu kartımız şu anda e, bin, bin beş yüz yani bir, bir, bir buçuk kilo civarında. Gerçek anlamda yani yüksek güçlü bobinlerden sarılı, yüksek milim, çapı yüksek arkadaşlar. E, tam anlamıyla frekanslara göre yapılmış bir kart. Başka söylemek istedim arkadaşlar, bu konuda farklı bir şey yok. Kaliteyi arayan bizi bulur arkadaşlar. Zaten bir şey anlatmaya gerek yok. Hayırlı günlerde görüşmek dileğiyle.